Ayağım vurdu ya.
Vurma kardeşim.
Tamam baba, neyin tribine giriyorsun ya? Ayağımı vurduk ya. Ayağım bak, ayağımı vurdum.
Kardeşim.
Hani bir yerine vurdum demiyorum.
Kardeşim, ayağını da vurma diyorum. O kadar basit, anladın mı?
Ya hadi vay, oruçluyum, benim canımı sıkma ya. Lan çek lan şunu. Bak. Lan.
Oruç tutuyorum diye bana.
Lan motor devireceğim lan. Lan lan. Oğlum çık lan. Çık lan. Lan lan. Yarım sıkma lan.
Ne yapıyorsun lan? Müşteri alacaksın diye üstüme mi gireceksin? Gerizekalı! Ne diyorsun lan sen? Ne diyor? Ne diyor? Otur oturduğun yerde bak, kırmayın bir tarafını. Otur bak, vururum bak, ağzını burnunu kırarım. Ne demek? Kuşa bak ya. Otur oturduğun yerde. Şerefsize bak ya. Ulan yürü git. Yürü git, ağzını burnunu kırarım ha. Pezevenk. Kuşa bak ya. Direktman üstüme gel. Otur ulan. Otur adam bak, ağzını burnunu kırarım. Yemin ederim bak kırarım. Şerefsiz. Pisliğe bak ya.
Ya dayı. Ne amına koyayım? Siktir lan. Yavşak.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi önüme atlanır mı öyle? Abi çeviremedim motoru ya.
Sende bir şey var mı? Kurtardın, iyi kurtardın.
Kurtardık zaten, daha dönüyor.
Geri panik yaptın.
Kaldır hele. Sen orada at ettin. Kurtardın mı? Bas git, biz zaten görmüyor.
Abi kurtardım da arabaya kurtaramadım.
Ya gel.
Ayağımı vurdum, ayağımı arabaya.
Tamam gel. Tamam gel. Hele sen rahatına bak. Bir şeyin varsa da söyle biz. Sıkıntı yok, sen canın sağ olsun.
Bir şey var mı abla arabada?
Yok.
34 DF 01.
Dur. Onun niye plakası yok? O motor sizin mi? Ha?
Polise haber veriyoruz da. Polise haber veriyorum. Bizim de motorumuz böyle çalındı.
Böyle çalıyorlar motoru. Böyle İndir bakalım onu sen bir. Şeyini indirsene maskeni.
Anahtar nerede anahtar? Anahtar nerede?
Niye böyle götürüyorsunuz motoru?
Anahtar nerede anahtar? Anahtar nerede lan? Ara polisi, ara polisi.
Bunlar çalınmışlar mı?
Ne? Oradan o şekilde çıkman normal mi senin? Orta şeritten şerit sinyal vermeden böyle kafayı çıkarıyorsun. Araba bak, bak sakin ol. Araba böyle çıktığı zaman ben buradaki sinyali göremem. Tamam işte ben görmedim şimdi vermişsin, kusura bakma.
Çok özür dilerim. Haklısınız. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Kör noktada Haklısınız.
Ya çok korktum o yüzden.
Ben de öyle. Çok affedersiniz.
Oh.
Çok affedersiniz.
Tamam.
Hay Allah, bir su bir şey alayım.
Yok yok.
Hay Allah, çok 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 özür dilerim ya. Ne olur bir sakinleşin.
Tamam tamam, yok yok tamam.
Gitmeyin. Hay Allah.
Tamam. Şuraya durayım ben.
Kusura bakmayın ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kör noktada kalmışsınız, fark etmedim. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
Yok ama en soldan en sağa geçtiniz bir anda.
Ah.
En soldan en sağa geçtiniz. Hani ortaya geçtiğinizi düşündüm.
Sizi kaçırdım. Çok haklısınız ya.
Hiç kornaya basmadım, birden önüme kırdınız.
Of of.
Yani kör noktada kalmış, görmedim o Ne olur kusura bakmayın ya.
Neyse. Tamam.
Çok gerçekten özür dilerim.
Yok yok, sıkıntı yok.
Fark etmedim ya.
Yo yo, önemli değil. Tamam.
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Yo yo.
Ah bir şey olsa kahrolurdum ya. Çok üzüldüm.
Yo yo, tamam.
Çok üzüldüm.
İyiyiz ya, bir şey yok.
Ya bir <laughs> ne olur bir sakinleyin.
Yo, ben iyiyim şu anda, tamam. Sıkıntı yok. Ben korktum sadece.
Sizi böyle görünce ben de korktum. Hay Allah. Gerçekten kör noktada kalmışsınız, hiç fark etmedim.
Yo.
Gelen arabayı gördüm sağımdaki, solumdaki. Sağımı boş zannederek yanaştım iyice sağa. Hay Allah ya.
Neyse tamam. Teşekkür ederim.
Tekrar özür dilerim.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun.
Siz de dikkat edin kendinize.
Çıkardım. Buyurun. Bir şey yapmadım ki. Yok, kamera kapalı. Harbi açık değil. Yemin ederim sonra aynayı açtım. Görmedim. Yok. Hayır, kulaklık. Tamam vereyim. Yok, duymadım. Yok vallahi duymadım. Kusura bakmayın. Ha?
Ya ne yaptın adamı? Bekle bekle. Bekle.
Sen orada arabayı sollarken benim yanımdan nasıl geçtiğini gördün mü?
Ya senin nereden geldiğini ben ne?
Lan şahidimden geliyorum. Nereden geliyorum ben?
Bak bak. Bak güzel kardeşim.
Bak çekiyor bak. Bak hepsi burada var bak.
Çek çek de sağda araba vardı. Ben
Tamam bekleyeceksin abi. Şeritteki araba bitince geçeceksin.
onu göremedim ki ben ya.
Abi bakmazsan görmezsin ki.
Allah muhafaza ya.
Göğüsle oynuyordun ya.
Ya görüş.
Birini kurtardın bak. Bak ben buna çarpmazsam bir şey olmaz ha. Ben bunda ölürüm.
Ya tabii ölürsün ya.
Dikkat et abi kurban olayım öyle çıkılmaz yola ya.
Ya özür dilerim vallahi ben çok çok oldum yani. Sen nereden çıktın oradan biliyor musun?
Abi şeridinde geliyorum kurban oldum.
Hayır hayır. Sağdaki arabayı sollamam gerekiyordu oradan.
Tamam abi bak sollarken bak göğüsle bir şeye bakıyordun.
Dur. Seni görmedim ki durayım. Görmedim. Görsen bu yaşta.
Elini ayağını öpeyim abi ya.
Öldürseydin be abi. Yavaş gitmem önemli değil ki. Senin aynana bakıp bakmaman önemli.